Kainatın efendisi kim? Ee, Kime göre cevap vermemi istiyorsun?
Ortodoks mezhebinde Pantokrator, Hazreti İsa'nın sıfatlarından biridir. Evrene hükmeden, kainatın efendisi anlamına gelir. İsa'nın yüceliğini ve tanrısallığını anlatan ifade, Grekçe her şey anlamına gelen pan ve hükmeden anlamına gelen afrokrator kelimelerinin birleşmesiyle oluşmuştur. Geleneksel Müslüman kültüründe Hazreti Muhammed'e kainatın efendisi, Seyyidül kainat denilir. Kur'an'a göre ise alemlerin Rabbi Allah'tır. Yani kainatın efendisi, onu yaratan ve ona hükmedendir. Alemlerin Rabbi Allah. Göklerde ve yerde olanlar ondan isterler. O, her an yaratma halindedir. Not, Resulullah'ı sevmek, imanın bir gereğidir. Ama Allah'ın elçisini bir ilah gibi veya Allah'a denk görmek, Kur'an'a kesinlikle uygun değildir.